Arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Fissler düdüklü tencerenin tanıtımını ve nohut yemeği nasıl pişirilir onu göstermeye çalışacağım. Kutumuzun içerisinden şu şekilde bir adet kapağımız, tenceremiz ve çok ağır bir tencere bu arada ve şöyle bir haşlama aparatı çıkıyor. Izgarasını şöyle koyup bunu da içine koyarak kullanabiliyoruz. Şimdi kapağının nasıl kapatıldığını ve düdüklüyü nasıl kullanacağımızdan kısaca bahsetmek istiyorum. Tencere oldukça ağır bir tencere ve çeliği gördüğünüz gibi parlak. Yapacağımız yemeği içerisine koyduktan sonra, bu arada içerisinde ölçüleri mevcut. Buradaki ölçüyü geçmemiz gerekiyor. Ne kadar az koyarsak o kadar iyi bizim için. Diğer tencerelerden farkı, diğer düdüklü tencerelerden farkı onlara göre çok daha çabuk pişiriyor. Fakat pişirme işlemini bitirdikten sonra içerisinden buhar çıkması çok uzun sürüyor. Yani bu dezavantajı alırken göz önünde bulundurursanız çok iyi olur. Ben bu özelliğini bilmiyordum mesela. Sadece hızlı pişirdiği için almıştım. Ama mesela bir patates haşlamasını 3 dakikada yapıyor. İçerisindeki buharı ise 10-15 dakika. Yemeğin buharına göre mesela bir nohut yemeğinde, bir et yemeğinde daha çok fazla hani buhar oluşumu olduğu için, daha fazla kabarcıklar oluştuğu için basınçtan dolayı 20 dakikayı bulabiliyor mesela içindeki havayı çıkarmak. Yani yemeği çabuk pişirdiniz ama bu sefer de havasının dışarıya çıkması için beklemeniz gerekiyor. Bunu göz önünde bulundurmanız gerekiyor bu düdüklüyü alırken. Biliyorsunuz çok pahalı bir ürün. Şimdi yemeğimizi içine koyduktan sonra şuradaki yeşil gördüğünüz ayar yukarı doğru çıkmaya başlıyor kaynadıktan sonra. Birinci çizgi ve ikinci çizgiyi geçtikten, yukarıya doğru ikinci çizgi çıktıktan sonra ocağımızın altını kısıyoruz ve dakikamızı tutmaya başlıyoruz. Yemek piştikten sonra da oradaki çizgiler yavaş yavaş birer birer inmeye başlıyor. Tüm çizgiler indikten sonra tenceremizin havası da çıkmış oluyor. Kapağı ise şu şekilde kapanıyor. Şurada close yani açma yeri var. Bunu buraya tam şuradaki düğmeye gelecek şekilde şöyle koyup sola doğru çeviriyoruz kapağını. Sola doğru çevirdiğimizde gördüğünüz gibi şuradaki kırmızı işaret ve içe doğru olan tuş şu şekilde tık sesiyle birlikte yeşile dönüşüyor ve dışarıya atmış oluyor. Bu şekilde kapağı kapanmış oluyor. Yemeği içerine koyuyoruz. Ağzını kapatıyoruz ve düdüklünün şuradaki yeşil iki çizgi çıktıktan sonra dakikamızı tutmaya başlıyoruz.
Eğer yemek havasını dışarıya vermemişse, yani basıncı tamamen boşalmamışsa bu kapak kesinlikle açılmıyor. Ve havasını almak için de 3 farklı yöntem kullanabiliyoruz. Birinci yöntem üzerine soğuk su tutma yöntemi. Çok acele işiniz varsa bunu tavsiye etmiyorum tabii ki. Suyu tutarken de buralarına gelmemesine dikkat edelim. Daha sonra ikinci yöntem ise böyle buraya bastırarak yavaş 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 havasını aldırabiliyoruz. Üçüncü yöntem ve en sağlıklı olanı da tabii ki bekleyerek, yani <laughs> 20 dakika gibi bir süre bekleyerek havasının almasını bekleyeceğiz. Şimdi ilk yemeğimiz olan nohut yemeğini başlayalım. Evet, şimdi ocağımıza tenceremizi altıp ve altını yakıyorum. İçerisine birazcık sıvı yağ ekliyorum. Doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Evet, soğanlarımız kavrulurken içerisine ben kemikli et kullanıyorum. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Bunları da güzelce kavurduktan sonra salçamızı ekleyeceğim. Şimdi salçamızı ekleyebiliriz. Bir çorba kaşığı domates salçası kullanıyorum. İsterseniz karışık salça da kullanabilirsiniz. Salçamızın da kokusu çıkana kadar güzelce kavuralım. Akşamdan ıslatıp iyice yıkadığım nohutlarımı ekliyorum. Ben yarım kilo nohut kullandım. Şuradaki maksimum seviyeyi geçmiyoruz. İçerisine eklediğimiz şeylerde buna dikkat edelim. Şimdi suyumuzu ekleyebiliriz. Ben sıcak su kullanacağım. Kaynamasını beklemek uzun sürüyor çünkü. Evet, nohutlarımızın seviyesine kadar sıcak su koydum. Geçirmeyelim. Diğer düdüklülerde su biraz daha fazla kalırken, giderken su buharlaşırken bunda buharı daha fazla hapsettiği için içerisine suyunu daha az çekiyor. Şimdi baharatlarımızı ve tuzumuzu da ekleyerek Evet, yemeğimiz kaynamaya başlıyor. Ben kapağını kapatıyorum bu arada. Düdüklümüzden gördüğünüz gibi iki çizgi çıktı. Şimdi altını kısıp dakikamızı tutabiliriz. Evet, şu anda tam 10 dakika oldu. Ben ocağı kapatıyorum. Düdüklünün sesi de bu şekilde. Gördüğünüz gibi çizginin birisi indi. Şu an tek çizgi kaldı. Bu da tamamen indikten sonra düdüklü havasını tamamen bırakmış olacak. İsterseniz de beklemek istemiyorsanız da şuraya şöyle yavaş hareketlerle, içerisi çok buhar dolu olduğu için bakın basınç dolu. Böyle yavaş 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 yaparak da havasını alabilirsiniz. Ama beklemek en sağlıklısı. Şu an 15 dakika oldu fakat havası daha inmedi. Size nohutun havasının kaç dakikada indiğini göstereceğim. Ve beklemeye devam ediyoruz şu an. Evet, havası tamamen bitti. Gördüğünüz gibi buradaki düğme tamamen içine girdi çizgilerde. Şimdi düdüklümüzü açabiliyoruz. Eğer buhar çıkmadıysa zaten buradaki şey açılmıyor. Şu an gördüğünüz gibi açıldı. Bakalım 10 dakika sonunda nohutumuz pişti mi? Ben de gerçekten merak ediyorum. Bakar mısınız? Nasıl da dağılmış. Evet, nohutumuzu yakından da gösteriyorum. Bakın. Bakın ezildiğini görüyorsunuz.